Herkese hayırlı Ramazanlar. Bugün sevdiğim şeyleri yapmak istedim. Ramazan'ın yedinci günüydü ve tam bir hafta oldu. O yüzden ilk olarak arkadaşımın çok sevdiği ama düdüklü kullanmadığı için yapamadığı kuru fasulyeyi ona yapmak istedim. Yani o, bugünkü iftarında ona destek oldum. Daha sonrasında benim en sevdiğim yemek ve çorba olan e, yoğurt çorbasını kendim için yaptım. Şimdi de eşimin en sevdiği menüyü göreceksiniz birazdan. Köfte ve patates. Son olarak da onu yaptım. Umarım beğenirsiniz. Basit bir menü oldu ama bir hafta sonunda kendimizi ödüllendirmiş olduk. Daha fazlası için beni takip etmeyi unutmayın.